İşte benim de kaderim böyleymiş. Getirip bir köpek gibi attılar önüne babanızın. Eline de saydılar paraları. Dini imanı para. Hiç ses etmedi kimseye. Ama bana da dünyayı zindan etti. Biraz büyüyünce seni aldı benden uzağa. Aklınca cezalandırıyor beni. Meleği kız diye evlat bellemedi. Yakup'u kıymet aldı. Seni de baban. Hani bana sorardınız, niye ağlıyorsun anne hep diye. Kaderime ağlıyordum. Kara bahtıma.
Anne ben seni hiç bırakmayacağım. Ne yapmak istiyorsan, kiminle görüşmek istiyorsan görüş. Yeter ki mutlu ol artık.
Benden yana müsaade yok ana. Ne o Yörükhan'ı kardeş bellerim, ne de onlarla görüşmene izin veririm. Bunu böyle bil.
Kimseden icazet alacak değilim artık. Senin de haddin değil bana buyurmak Maksut. Rabbim bana 3 tane evlat verdi. Çok şükür. Kavuşmak bugüneymiş. Şimdi birlik olma zamanı. Birbirinizi kardeş bileceksiniz. Birbirinize destek olacaksınız. Ben de bundan başkasına müsaade etmeyeceğim. Sen de bunu böyle bil Maksut.
Açmadı kapıyı Canan. Neye uğradığını şaşırdı tabii. En çok da kahramanın organik işini öğrenmesine üzüldü.
Aman üzülmesin, iyi oldu. Attık sırtımızdan yükümüzü. Kahraman da ne yapacaksa yapsın. Tabii gücü yeterse. O kendi derdine yansın. Bak Defne katilmiş meğer.
Ya ben bile bu kadarını beklemiyordum biliyor musun? Yani bir insan nasıl hiçbir şey belli etmez? Ne sinsiymiş, ne yılanmış. Kaç yıl alır acaba?
Aman umurumda bile değil. İsterse 100 sene yatsın, çeksin cezasını. Ne o Kıymet Hanım? Katil gelinizi mi ziyarete gidiyorsunuz?
Sen benim adımı ağzına alma. Sana verdiğim emekler haram olsun. İkinize de hakkımı helal etmiyorum.
Aman ne hak ne hak. Gören de pamuklara sarıp büyüttü zanneder.
Aynen öyle karıcığım. Aynen öyle.